Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca ile Dua ve Sureler kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda Diyanet elif ba on altıncı dersi hep beraber öğreneceğiz. Bu dersimizde şimdiye kadar öğrenmiş olduğumuz tüm kuralları içeren alıştırmalar var. Bunların nasıl okunduğunu hep beraber anlamaya çalışacağız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ve mümkünse de bir tane yorum yaparsanız çok seviniriz. Bu sayede inşallah YouTube bizim videolarımızı başkalarına önerecektir ve onlar da bu videolarımızdan istifade edeceklerdir. Şimdi arkadaşlar isterseniz hemen videomuza geçelim. Gelelim birinci örneğimize. Bakın ayn var üzerinde değil mi? Üstün var ve yanında bir boş elif var. Lam üstün, mim altında esre ve yanında boş bir y var ve nun var, üzerinde de bir üstün var. Okurken bunu uzatıyoruz. Alemine değil mi? Alemine. Bakın bu şekilde bunu okuyoruz. Gelelim diğer örneğimize. Kef var. Yanında boş elif var. F, esre, R, esre ve boş y ve nun var, üstün var. Burada yine kef ve r'yı arkadaşlar uzatacağız. Okuyalım. Kafirine değil mi? Kafirine. Kafirine. Bakın bu şekilde okuyoruz. Geldi sıradaki örneğimize. F var, yine yanında boşta bir elif var. Sin, esre, gaf, esre ve yanında bir boşta y var. Ve nun var, üstün var. Burada F ve gaf harflerini arkadaşlar bir elif miktarı uzatacağız. Okuyoruz. Fasiqine. Fasiqine. Bakın bu şekilde okuyoruz. Geldik diğerine. Cim üzerinde üstün var ve yanında boşta elif var. Bu cimi uzatacağımız anlamına geliyor değil mi? H altında esre var. Lam altında esre var. Bir tane boşta y var. Bu da lamı uzatacağız demektir. Ve nun var. Üzerinde de üstün var. Okurken cahiline. Bakın C ve e, L'yi uzatıyorum. Cahiline. Cahiline. Bakın bu şekilde okuduk. Geldik sıradaki örneğimize. Y üstün, gaf, ötre ve yanında bakın hareketsiz vav var. Lam, ötre ve yanında hareketsiz vav var. Ve nun var, üstün. Burada gaf ve lamı da bir elif miktarı uzatacağız. Okuyalım. Yekulune. Bakın hem gaf hem lamı uzatıyorum. Yekulune. Yekulune.
Bu şekilde okuyoruz. Sıradaki örneğimiz Y var, bakın üzerine üstün var. Nun var ve Y ile nun cezimle birleşecek. Sad ötre, R ötre ve yanında hareketsiz vav var. Burada demek R uzatılacak ve nun var, üzerinde üstün var. Okurken yen, bakın yen surune, yen surune, yen surune bu şekilde okuduk. Sırada T var, üstün var, nun var ve T ile nun cezimle birleşiyor. Z üzerinde ötre, R üzerinde ötre ve yanında bir hareketsiz vav var. Yani R'yi uzatacağız ve nun var, üzerinde de bir e, üstün harekesi var. Ten, değil mi? Şunu ten diyor. Tenzurune. Tenzurune. Bakın gayet kolay değil mi? Tenzurune. Bu şekilde okuyoruz. Burada yine T var üstün, şin var ve T ile şin cezimle birleşiyor. Kef e, ötre, R ötre ve yanında hareketsiz vav var ve nun var. Üzerinde de üstün var. Hemen okuyalım. Bunu teş değil mi? Teşkürune. Burada R'yi bakın vav'dan ötürü uzatıyoruz. Teşkürune. Teşkürune. Geldik diğerine. Y üzerinde üstün var ve R var ve ikisi Y ile R cezimle bakın birleşecek. Cim altında esre, ayın üzerinde ötre ve yanında hareketsiz vav var. Yani ayını bir elif miktarı uzatıyoruz ve nun var, üzerinde de üstün var. Okuyalım. Yer, yerci'une, yerci'une, yerci'une şeklinde bakın okuyoruz. Devam edelim. Y var. Üzerine üstün var ve kef var bakın ve cezimle birleşecek. Zel var altında esre, B var üzerinde ötre ve hareketsiz vav var ve nun var üzerinde üstün var. Okuyalım. Yek değil mi? Yek zi, yek zi bune, yek zi bune. Bakın bu şekilde okuyoruz. Gelelim diğerine. Y var, üzerinde üstün var ve H var ve Y ile H cezimle birleşiyor. Dal üzerinde üstün, ayn üzerinde ötre ve yanında hareketsiz vav var ve nun var, üzerinde üstün var. Okurken de yahde'une, yahde'une, Bakın bu şekilde okuduk. Gelelim diğer örneğimize. Y üzerinde üstün var ve şın var ve Y ile şın cezimle birleşecek. Ayın ötre, r ötre ve yanında harekesi vav var. R'yı da uzatacağız ve nun var, üzerinde üstün var. Bunu yeş değil mi? Yeş'urune. Bakın yeş'urune şeklinde okuyoruz. T üzerinde üstün var. Ayın ve T ile ayın cezimle birleşiyor. Lam üzerinde üstün var. Mim üzerinde ötre var. Yanında hareketsiz vav var. Mim uzatacağız ve nun var. Üzerinde de üstün var. Okurken de T ile aynı T Te'lemüne Te'lemüne. Bakın bu şekilde okuduk. Gelelim sıradaki örneğimize. Y var, üzerinde ötre var ve nun var ve Y ile nun bakın cezimle birleşecek. F altında esre, gaf üzerinde ötre ve yanında hareketsiz vav var ve nun var, üzerinde de üstün var. Önce cezimi okuyalım. Yun değil mi? Yun fi gune. Bakın yun fi gune gune bu şekilde okuduk. Gelelim sıradakine. Y üzerinde ötre var ve yanında hareketsiz vav var. Y'yi uzatacağız. Daha sonra gaf altında esre, nun üzerinde ötre ve yine yanında hareketsiz vav var. Bunu da uzatacağız ve sonunda ne var? Nun var. Üzerinde de üstün var. Okuyoruz. Yuqi yuqinune yuqinune yuqinune. Bu şekilde okuyoruz. Diğer örneğimize bakın. Y var, üzerinde ötre var, elif var ve elifle y'yi birleştireceğiz cezimde ve yanında harekesi vav var. Mim altında esre, nun üzerinde ötre ve yine harekesi vav var ve nun var, üzerinde üstün var. Bunu okurken cezimde yu'u yu'u minune yu'u minune. Bakın bu şekilde okuyoruz. Buraya gelelim. Y üzerinde ötre var ve h var, üzerinde üstün var ve yanında bakın boşta bir elif var. Burada demek h'yı uzatacağız. Dal altında esre, ayn üzerinde ötre ve yanında harekesi vav var. Burada ayını uzatacağız ve nun var, üzerinde de üstün var. Okuyoruz. Yuhadi'une yuhadi'une. Bu şekilde okuyoruz. Gelelim diğerine. Y üzerinde ötre var. Cim üzerinde üstün var. Yanında bakın yine hareketsiz bir elif var. Bu cimi uzatacağız. H altında esre, dal üzerinde ötre ve yine hareketsiz vav var ve nun var, üzerinde üstün var. Okurken de yucahidune Yücahidune. Bakın bu şekilde okuyacağız. Geldik diğerine. Y üzerinde ötre var. Gaf altında e, esre var ve yanında bakın hareketsiz Y var. Demek gaf uzatacağız. Mim üzerinde ötre ve yine yanında hareketsiz vav var. Bunu da uzatacağız ve ne var? Nun var. Üzerinde üstün var. Okuyalım. Yuqimune. Yuqimune. Bakın bu şekilde okuyoruz. Gelelim sıradakine. Bu da aynı bakın yine. Bu da aynı yine değil mi? Yuqimune. Aynı şekilde bakın bunu bu şekilde okuyoruz. Gelelim diğerine. Mim var üzerinde ötre var. F ile bakın mim cezimle birleşecek. Lam altında esre. H üzerinde ötre ve yanında hareketsiz vav var. Bunu da uzatacağız ve nun var üzerinde üstün var. Müflihune. Müflihune. Bu şekilde bakın okuduk. Mim üzerinde ötre var. F var ve mimle F cezimle birleşiyor. Sin altında esre, dal altında esre ve yanında harekesi y var. Dal'i de uzatacağız ve nun var üzerinde üstün var. Okuyalım. Müfsidine. Müfsidine. Bakın bu şekilde okuduk. Geldik sıradakine. Mim var üzerinde ötre var ve bakın elif var. Yani e, hamze ve mimle e, elif birleşecek cezimle. Sonra mim altında esre, nun altında esre ve yanında hareketsiz y var ve nun var üzerinde üstün var. Mü değil mi? Müminine. Müminine. Bakın bu şekilde okuduk. Gelelim sıradakine. Mim var üzerinde ötre var ve sadla e, mim cezimle birleşecek. Lam altında esre, h üzerinde ötre ve harekesi vav var. Bu da h'yı uzatacağız ve nun var üzerinde üstün var. Okuyoruz. Muslihune. Muslihune. Bakın bu şekilde okuduk. Diğer örneğimize geldik. Y üzerinde ötre var. H altında esre var ve yanında harekesi Y var. Burada e, H'yı uzatacağız. T var üzerinde ötre ve yine yanında harekesi vav var. Burada yine T'yi de uzatacağız. Ve nun var üzerinde üstün var. Gördüğünüz gibi okuyoruz. Yuhitune. Yuhitune. Bakın bu şekilde okuduk. Mim üzerinde ötre var. Sin var arkadaşlar. E, ve cezimle birleşecek. T üzerinde üstün, gaf altında esre ve yanında harekesi Y var. Gaf da uzatacağız. Ve mim var üzerinde üstün var. Okurken de müs, müstegime değil mi? Müstegime. Bu şekilde okuyoruz.
Sıradaki nun var, üzerinde üstün var. Sin var ve arkadaşlar burada ne, nunla sini cezimle birleştireceğiz. T üzerinde üstün, ayın altında esre ve hareketsiz y var ve e, burada ayın uzatacağız ve nun var, üzerinde ötre var. Okuyoruz. Nes değil mi? Neste'inu. Bakın neste'inu. Bu şekilde okuduk. Geldik son örneğimize. Mim üzerinde üstün var. Gayn var ve mimle gayn cezimle bakın birleşiyor. E, dad var, üzerinde ötre var ve yanında hareketsiz vav var. Burada demek ki dadı bir elif miktarı uzatıyoruz yine. Ve son olarak da B var ve altında esre var. Okuyoruz. Meğ değil mi? Meğ zubi. Meğ zubi. Bakın bu şekilde okuduk. Evet arkadaşlar, bu şekilde Diyanet elif ba on altıncı dersimizi alıştırmalar ikiyi de hep beraber öğrendik. İnşallah sizler de bu videoyu tekrar tekrar seyrederek buradaki okumaları daha iyi öğrenebilir ve Kur'an-ı Kerim'i de daha kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.